Berat baba, ben size ne yapacağım biliyor musunuz?
Ne yapacağım?
Ben size çok güzel şeyler yapacağım. Arı yapacağım, balık yapacağım, köpek yapacağım.
Hadi ya, balondan mı yapacaksın?
Evet.
Geçen seferki gibi güzel olacak mı?
Çok güzel olacak.
E hadi yap o zaman, başla.
Tamam. Baba, önce hangisini yapayım?
Berat'a soralım.
Balık mı, köpek mi, arı mı?
Berat'a soralım. Berat, arı mı köpek mi balık mı? Abi önce hangisini yapsın?
Ayı.
Arı mı yapsın? Abi ilk önce arı yap.
Tamam baba. Önce sarı balonla siyah balonu alacağım ve size arı yapacağım.
Hadi bakalım.
Hop, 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 hop.
Vay Berat!
Evet.
Arıya bak, çevir bakayım. Kocaman arı hem de.
Çok büyük.
Elleri var, kanatları var, burnu var. Vay çok güzelmiş, dili de var. Şimdi sırada bize ne yapsın Berat?
Bayı.
Balık mı yapsın? Tamam, bize balık yapsın o zaman.
Tamam baba. O zaman sarı balonla mavi sosis balonlarla size şimdi balık yapacağım.
Hadi bakalım.
Çok güzel olacak. Hop, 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 hop.
Vay Berat, balığa bak. Çok güzel olmuş.
Beğendiniz değil mi?
Çok beğendik, eline sağlık. Berat sen de beğendin mi?
Beğendim.
O zaman sırada ne kaldı?
Köpek kaldı.
Köpek mi?
Evet.
Köpek de mi yapacağım bize balondan?
Evet, köpek de yapacağım.
Aa evet, öyle söylemiştin.
Evet, şimdi bu mavi sosis balon ve bu beyaz balonla size köpek yapacağım.
Vay çok heyecanlıyız.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hop, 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 hop.
Vay Berat, köpeğe bak.
Evet.
En tatlı bu oldu bence. Hepsi de çok tatlı ama en tatlı bu oldu. Çevir bakayım bana.
Bak baba.
Vay burnu var, ayakları var, kulakları var.
Çok güzel oldu.
Kuyruğu da var Berat, bak küçücük, gördün mü? Çok güzel oldu, beğendin mi Berat?
Beğendim.
Eline sağlık Buğra abi. Bir dahaki sefere bize neler yapacaksın?
Sürpriz olsun.
Sürpriz mi olsun?
Ama çok güzel şeyler yapacağım.
Çok güzel şeyler yapacaksın.
Evet.
Ben çok beğendim. O zaman arkadaşlar okey.
Okey, bye bye.
Acelem mi var Berat? Bir yere mi yetişeceksin? Doğru, parka gideceğiz. Hadi bakalım, hoşça kalın arkadaşlar.
Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.